Bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı. Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. Çocuk dedim. Burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.